Babam, babam zaten aşiret ağasıydı.
Ha, ha. Ne aşireti?
Giravi aşireti.
Tebainiz nerede?
Gürpınar'da, Çatak'ta, Van Merkez'de, Hakkari'de, Beytüşşab'da. Çok geniş bir aşiret.
Bediüzzaman Hazretlerini nerede gördünüz? Kaç yılında?
Efendim işte rahmetli babam iki senede bir, üç senede bir, dört senede bir gider ziyaret ederdi.
Kim vesile oldu?
Şey, Ebu Bekir Ertaş.
Babanızın adı neydi?
Ebu Bekir Ertaş, evet.
Ertaş. Nereye giderdi ziyarete?
Çok zamanlar Afyonkarahisar'daydı, Emirdağ'da.
Emirdağ'da. Tamam.
Emirdağ'da Hacı Osman vardı, onun işini yapar.
Osman Çalışkan.
Evet.
Hmm.
Ondan sonra biz sıralar da şeydeydi, İsparta'daydı.
He, Isparta'da.
İsparta, evet.
Üstad babanızı eskiden duymuş mu? Yani eski Said döneminde kaldı ya burada.
Burada o zaman görüşüyordu babam. Babamla, amcamla görüşüyordu.
Bak. bin dokuz yüz yirmi altıya kadar, yirmi beşe kadar, Şeyh Said hadisesine kadar Üstad buradaydı.
Babam da onunla görüşüyordu. Babam da
Nerede görüşüyordu?
Van'da iyi artık bilmiyorum. Van neresi? Kopa dağ, dağında nerede artık bilmiyorum.
Nurşin Camii'nde kalıyordu. Erek Dağı'nda kalıyordu.
Ve hocam ben bilmediğim şeyi söylemem.
Zernabat suyu başında.
Yani daha önce burada görüşüyorlar.
Oradan tanıyor demek ki.
Onlar tanıyordu, evet. O vesileyle dedi sen bana dedi oğlum sen gideceksin ona yoksa ben ne var dedim bana. Baba gelsin emredersin ben de gelip Seyda'yı ziyaret edeceğim. Geceleyin şeye vardık.
Isparta'ya. Ha, Isparta'ya.
İsparta'ya. İsparta'ya o zaman oradaydı. Babam zaten yerini biliyordu. Babam kapıyı dövdü biliyorum. O adam o onun yanında çalışan herhalde Hacı Osman'ın oğlu muydu, yeğeni miydi bilmiyorum.
Ceylan Çalışkan yeğeni.
Evet, herhalde oydu. Seyda'yı ziyaret dedi, kesinlikle biraz rahatsızdır. Geceleyin de kimseyi kabul etmiyor. Gündüz gelin babam. Yani yanaşamadı, dedi bak ben sen, bir daha seni Seyda'ya dövdürürüm dedi. <laughs> Ona dedi. Hmm, Ebu Bekir siz misiniz?
Kimdi o talebe? Ceylan mıydı?
E, bilmiyorum. Yani onu desem yalan olur.
He.
Ama bir daha babam gitmiş, bırakmamış. Babamı geri göndermiş. Tekrar Seyda'ya dedim, Seyda böyle bir adam geldi ben bırakmadım. Dedim gece. Dedi gel bir sana bir tokat vurayım. Sen Ebu Bekir Ağa'yı nasıl geri gönderirsin? Ha.
Allahu Ekber.
İlla neredeyse yağmur da yağıyormuş şemsiyesine verdi git nerede sen bunu getir.
Gece dedin ya, çok gece miydi, akşam saatleri miydi?
E işte e, e, yatsı zamanı işte.
Yatsı zamanı.
Yatsı. Şimdi git büyük bir karyola var tahtadan. Yasanmış böyle yorganı da buraya kadar çekmiş. Sakal zaten yoktu. Bıyık zaten olduğu gibi duruyor. Zaten bir sıra babama demiş, demiş Ebu Bekir Ağa, ben iki sünneti yerine getirmemişim. İki sünnet. Ama cevabını da hazırlamışım. Dedi ben dedim Seydana dedi evlenmedim. Sakal da bırak. Selam verdi, gitti elini öptü. Ondan sonra ben gittim elini öptüm. Babama dedi bu genç kimdir? Dedi Seyda elinizi öper benim mahtumdur.
Hmm.
Babam dedi Seyda, benim böbrekimde taş var. Benim iyileşmem için bana dua, babam yanında çok serbestti Seyda.
Hmm.
Ya dedi Ebu Bekir nedir? Of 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 diyorsun ikide bir benim böbreğim bilmem nedir filan. Rus muharebesinde bana yedi kurşun vurdular. Yedi kurşun. Yedi kurşuna ben yaralandım. Of bile demedim. Of bile demedim. Babam dedi Seyda, senin gördüğün yeri bana göster, bana kaç silahla vursan ben of demem. Ben bir şey görmüyorum. Onu cevapsız bıraktım.
Baba da uyanıkmış ha.
He, babam, babam Ebu Bekir deyince Türkiye'de meşhurdu, İran'da meşhurdu, Irak'ta meşhurdu.
<laughs> He? Allah.